Kötü Oyuncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Conan Exiles'teyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video açılmış. Güzel. Şunu bir toplayalım bakalım. Oo. Bize bayağı metal lazım şu. Ya birkaç böyle bir birkaç bölüm böyle olacak yani, biraz farmla geçecek. Şu şu metalleri belirtelim bakalım. Şu orak kasıyor olabilir mi ya? Stil var. Şu an stil yok. Şunu at. Akşam zaten direkt geçiyor. Şunu şuraya koy. Ot kalmadı, ot. Ot sıkıntı ya. Vallahi bak. Orak gibi bir şey lazım. Kasıyor şu an, neden? Şu an bir deli gibi bir kasma var. Oy oy oy, oy maşallah. Bundan ne? Mağaranın yanına mı geldik? Ne oluyor? Şunları biraz farmlayalım ya. Sonra lazım olmasın ileride. Ne oluyor lan? Şunları kocaman ot yapmışlar. Lan parmağım ağrıdı. Basılı tutunca bazen oluyor, bazen olmuyor. Gece oldu. Bunlar bayağı veriyor şu kurumuşlar. Farklı bir şundan verdi. Der, dairy wood mu? Öyle bir şey.
Pardon, ben bunu neden attım ki? Pişirip yerim lan ben bunu. Stil'i düşündüğüm kadar hızlı geçemeyeceğiz. Bir yap, yap nasıl yapıldığını hatırladım birazcık. Vallahi otuz altı tane çıktı vallahi. Gazmayı yap. Ben gidiyorum metal farmlamaya. Lazım olacak. Şu barkı da şuraya atalım. Ya bu şununla stil yapılıyor. O lazım. Ha, şu gazmayı ver. Şunu at. Deli gibi bir metal kasalım ilk önce. Kıyı köşedekileri alalım. Ama şu an bir tekliyor makine ya. Tekleme var. O metal. Bir tanesini altmış iki tane çıkarttım. Ha, açıyı değiştiriliyor. Fare scroll'uyla açı değiştiriliyor. Yep. Yep. Ne kadar oldu? iki yüz tane. O bir şey değil ki abi. iki yüz yetmez bize. Allah. Buralarda olacağını düşünmüyorum.
Ona lan. Bug'lı gidiyor. Başka nerede vardı metal ya? Birazcık daha yukarı çıkmak lazım da oraya biraz setlenip gitmek lazım. Böyle gidersek biraz çizerler. Biraz değil, kesin çizerler yani içimizden geçerler. Buralarda yoktu, tamam. Hatırladım. Şu ileride vardır. Bakalım. Aha. Kristal mi? Ne lan bu kristal? Neyse şu şu anlık geçsin bakalım. Aha. Sen saklandın mı buraya sen? He? Birazcık da taş kasalım kardeşim. Lazım olacak. Yukarılarda kömür var. Kömür alınabilir. Erit bakalım sen bunları. Hatta şu taşların da. Lan yavaş hayvan. Heh, e, birik yapıyoruz taşları eritince. Ne eksik şimdi? Neler var? Her şeyi yaptık. Metalin erimesini bekleyelim. Şunu at. Plant fiber. Biz yine plant fiber kasalım. Bunlar orak gibi bir şey lazım bize ya. Adam kasıyordu orakla. Aha, aloe vera. Vallahi aloe vera en sevdiğim. Bir dakika, bize neler gel? elli yedi level. Öf.
Bayağı güçlendik. Ne bağırıyorsun lan? Caz yapma. Onun avradını. Lan boss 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 boss. Boss o. Ben buldum bunları nasıl keseceğimi. Ye, evin üstüne çıkacağım. Ama kasıyorsun kardeş, tekleme. Vallahi boss, gördünüz mü? Bunları da temleyebiliyoruz. Şu küçükleri alıyoruz, tamam mı? yüzde yirmi üç şans verdiğin kaliteli yemeğe bağlı. Vallahi vurdu. Ama buraya kadar gelmez. Bak böyle giderek canını fullüyor. Ben seni kesmez miyim lan şimdi? Siz ayıp ettiniz, beni kaybettiniz. Oh yeah. At şunları, at. Peki kaliteli yay ne istiyor? Şu. Oha. Tiklator, stil. Ha, stil demişim. Silk. Tiklator, Tiklator, Tiklator şey lazım. Nedir onun adı? Sahran çölüne gitmem lazım. Uron var. Stil var. E bunda bunun farkı ne? Ben bunu yapayım o zaman. Bu daha güzel gözüküyor. otuz tane metal. E ben şimdi onların içinden geçeceğim. Bekle. Zırh lazım bir de. Bu, bu değil, şu. Ha, bundan daha da düşüğü var. Aa, bu mu lan? Evet bu. Bu ikinci seviye, bu birinci, ikinci seviye yapalım. O kadar da düşük yaparsak dağıtabilirler. Medium. Light. Bir dakika kardeşim, bunların hangisi daha iyi? üç, bu on üç. Medium daha iyi. Mesela bu yirmi yedi. Bu yirmi yedi, bu kaç? altı. Kesinlikle bu daha iyi. Medium. Medium padding. elli iki. Ha bu. Twine lazım.
Nasıl seksen beş tane. Craft'laya dursun. F. İşte bu balta. Kafasını alacağım onu. Videomuz kaç dakika? on üç. elli iki, seksen dokuz, dört. Şundan lazım bir tane. Uronban lazım. Bu Iron bar sıkıntı ya. Yavaş eriyor. Oha. Göğüslük. Medium. Light. Medium. Iron bar. Medium pandik. E bundan lazım hep. Oha! İyi ya, craftlamadı. Bug'a girmiş. Sen de dur ya. Neyse bitmiş zaten. Hemen test edelim. Kaç vuruyor? O yirmi altı vuruyor. Güzel. otuz tane lazım ama. Yok, yirmi üç taneymiş. Tam tutturmuşum lan. Oklarımı geri ver. Of, yetmiş sekiz armorum oldu. Onu da yaptık. Bot. Metal lazım. Öf. Bu ne peki? Bu da mı medium? Yok, bu light armormuş. Metal hızlı erimesi lazım ya. Bekleyeceğiz birazcık. Aa, burada da metal var. Aa. Bacaklık. Eskiden bu böyle değildi. Bunu değiştirmişler. Aa, yine kalıp yapıyordun. Kalıbın üstüne bunu yapıyordun. Ama artık böyle bir şey yapıyorsun.
Başka ne kaldı? Pantolon. Şu. Şundan iron bar lazım. Iron bar. Pantolonu da yaptık. Ne kaldı? Eldiven. Öf, ne kaç armor? Oo, yüz altmış beş armor. Kalkanı da değişiriz. Öf, yüz yetmiş sekiz ha. İki tane de point var. Kalkanı nereden yapıyoruz? Yine buradan. on iki tane metal, on altı tane wood. Heavy. Heavy plaka. Heavy plaka. Skeletor. Oha, kırk tane. Evet, değişmiş baya ya. Güzel olmuş. Ne kaldı bizde? Bize yaptık, kalkan lazım. Tamam, kalkanı da yaptım. Tamamız. Vallahi tamamız. Level atladık. Büyük bir level atladık. Ben video dışı kasarım demiri. Demir, taşı, odunu, modunu, her şeyi işte. Şimdi şunları keselim arkadaşlar. Bunlar bize ayıp etti. Video kayıtta mı? Kayıtta. Bunu keselim. Videoyu durduralım. Şimdi bu bana ayıp etti. Şimdi ayık olun yani. Bana ayıp ettiler. İşlerinden geçeceğiz.
Ama kaç. Biraz kaç, stamina'yı doldur. Aha doldu. Allah Allah. Oo, uy çiziyor. Çiziyor, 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 çiziyor. Yemek pot almadım. Çiziyormuş. Dur lan dur. Ananın am. Çıktım. Vallahi çıktım. Şimdi sıçtım bacağınıza. Ama işte böyle spamlanıyorlar. Bunların da böyle bug'ı var. Orada kesmen lazım. Yanıma pot almayı unuttum ya. Ha küçüğü olmazsa halledeceğim. Küçüğü de vuruyor bana. Ki ya adam olduk. Adamlar içimizden geçti ya. Eş, özür dileriz abi. Pot dedim et yani. Etim nerede benim? Dur lan ben onları keseceğim oğlum. Ben onları keseceğim. Daha pes etmedim. Stamina çok çabuk bitmese okul çok fazla stamina harcıyor. Şu, ilk önce şunu bir vur. Kaç kaç kaç. O. Kaç kaç kaç. Oy topuk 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 topuk. Adam içime geçiyor ya. Çok fazla vuruyor. Dodge'layamıyorum ki. Ha bir tane bir kere dodge'luyorum. Adam yine koyuyor kafama. Bura yüklendiği diye kasıyor herhalde. Geliyor hala. Aa öleceğiz.
Ama bug'ı buldum da. Bak buldum buldum bug'ı buldum. Çözdüm yöntemini. Gel gel gel, dur dur, nereye gidiyorsun? Gidiyor. Ama canını dolduracak ya. Am tövbe ya. Diyeceğim şimdi orada canı full. Söveceksin ya. Al işte. Ya abi. Ya sabaha kadar uğraş. Yaptığın işe bak. Çok güzel. Hiçbir yerde göze adam geliyor ya. Bırak anı bırak. La geldi geldi. Vur vur vur. Vur vur. Ananın. Çok koyuyor ya. Armor filan dinlemiyor aslanım. La gitme da. Kendimi öldürdüm. Demek ki boss'a bununla dalmayacakmışız. Ya aslında öldürülür de dodge'layabilsem. Son bir kez daha deneyeceğim. Şu canımı fullleyeyim de. Ne bari damage verelim. Dodge'layabilsem tokatlayacağım. Dodge'lanmıyor. Aslında dodge'larım ya. İki tane vursam geri kaçsam stamina bitiyor. İki vuruyorum geri kaçıyorum stamina bitiyor. Yani iki tane vuruyorum geri kaçıyorum stamina bitiyor. Keseceğim oğlum seni ben. Yavrularını koruyor.
Gel buraya. Al işte. Oğlum öldüm, öldüm. Al işte öldük. Abi stamina bitiyor ya. Baksana cana. Bir tane daha vursa öleceğim ya. Şu büyük vuruşu var ya, ondan kaçınmamız lazım. Bir de canını fullemese. Oy çizdi çizdi. Yok yok, biz bunu tokatlayamayız ya. Ya ya ben beceremiyorum ya da silahları iyi değil. Baksana adam çizdi ya. yirmi altı dakika olmuş. Adam çizdi ya. Şuraya bak, kan revan içinde. Adam içinden geçti. Ama birinci seviye boss normal böyle bir şey ya da ben beceremiyorum artık. Ağzımı kırdı ya. Çok vuruyor, çok canman kalmıyor. Çok vuruyor. Bir de alanı büyük ya, bir de geniş. İki defa geri zıplamam lazım. Bir defa zıplayınca yine oturtuyor. Öyle bir sıkıntısı da var. Yani her türlü dayak yedik çıktık, güya dövecektik. Zırhtan değil ya, silahtan ya, silah. Çok oturtamıyoruz. Bir de kendi canını dolduruyor. Demeç yazıyormuş lan. on dokuz, yirmi altı, otuz üç, sekiz mi? O zaman bu toplayan bir şey ya. Kesin toplayan bir şey. Bundan yapalım. Evet neyse arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.